Evet arkadaşlar, Çengelköy TV'den herkese günaydınlar, merhabalar. Şimdi <laughs> Çengel'e indiğim zaman bu saat 8.30-9.30 arası diyelim. Yani Tanaş abiyi görmemek imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü Tanaş abi her sabah Çengelköy'e iner, bütün esnaflarla merhabalaşır, sohbetleşir, hayırlı işler der. Herkesin dükkanına teker teker girer ve günü de
Sıfta atar.
gününü de bitirir, torununu bekler her zaman burada. Yine bakın burada Tanaş abi. Merhaba Tanaş abi. <laughs> Yine yakaladık abi birbirimize.
Günaydın Bahadır. Günaydın Bahadır. İyi bir gün olsun.
Günaydın. Ondan sonra yani görmemek mümkün değil yani Tanaş abi Çengelköy'e göreceksiniz eğer 8.30 ile 9.30 arası Tanaş abiyi gelin. Yani bu şekilde görürsünüz. Bir de Tanaş abinin şapkası da var. <laughs> Şapkası da bayağı da güzel, yakıştı Tanaş abiye.
Hava serin, hava serin Bahadır. Üşütmeyelim.
Evet.
Büyüklerimiz derdi ayaklarını başını serin, sıcak tutacaksın.
Evet Tanaş abi.
Şimdi Bahadır, sabahları inerim. Esnafa bir sıfta atarım, bir hal hatır sorarım. Çünkü bu pandemi döneminde dışarıya çıkamadığımız dönemlerde o selam verdiğim esnaflar, o sohbet ettiğim esnaflar gün aşırı beni aradılar. Abi bir ihtiyacın var mı? Abi bir şey lazımsa alışverişten alıp gelelim. Şimdi bu köyümüzün, esnafların güzelliğidir bu. Ha, tabii bunu da hak etmek de lazım Bahadır. Şimdi ben Çengelköy'e inip de selam vermesem 2 gün uğramayayım, ararlar. Abi inmedin, hayrola bir sıkıntı mı var? Abi hayrola bir şey mi oldu? Hasta mısın? Gelelim mi? Bu da benim hoşuma gidiyor.
Evet, ben şahidim arkadaşlar. Gerçekten Tanaş abinin dediği gibi ben şahidim. Tanaş abi şimdi Ramazan'da yaklaştı, eli kulağında.
Eli kulağında değil.
Ayın 11'inde oruçlu olacağız inşallah.
Eli kulağında değil, Ramazan geldi zaten.
Geldi.
Geldi.
Bize Çengelköy'de şu eski Ramazan iftarlarını, sahurlarını bir anlatabilir misin?
Şimdi ben bir şey söyleyeyim mi? Herkes hep eskilerden bahseder. Ne Ramazanlar değişti, ne gelenekler değişti. Değişen insanlar ve insanların karakterleri oldu.
Güzel bir tespit abi, evet.
Tamam mı? Yoksa Ramazanlar da aynı, bayramlarımız da aynı. Şimdi biz yeni mahalleliyim ben. Evvel bak Çengelköy'ünde Havuzbaşı, Çengelköy'ünde Yeni Mahalle, Çengelköy'ünde Bekar Deresi.
Evet.
Birini aradığın zaman veya Kuleli Mahallesi.
Emek Mahallesi, evet veya Rasathane. Evvelden Çengelköy'de birine geldiğim zaman diyelim ki beni geldin beni arıyorsun. Ben derim ki ben Çengelköy'de oturuyorum Yeni Mahalle'de. Önce Çengelköy'ü bulacağım. Ondan sonra Yeni Mahalle'yi bulacağım ve Yeni Mahalle'de soracaksın. Tanaş nerede oturuyor veya Bahadır nerede oturuyor? Şimdi birleştirdiler. Her taraf oldu Çengelköy Mahallesi.
Evet.
Mesela benim Yeni Mahalle'de bir Abdi Paşa sokağımız vardı. Belki 300 senelik, 400 senelik Abdi Paşa sokağı oldu Ulvi Sokak. Ya bunu da bir mahalleliye danışın ya arkadaşlar, siz burada doğdunuz, büyüdünüz ama biz bu sokağa Ulvi Sokak yapacağız. Ne diyorsunuz? Öyle bir şey de yok. Soran da yok. Bir baktık, bir sabah kalktık Ulvi Sokak oldu. Mesela sana bir olay anlatayım. Bizim Yeni Mahalle, Kalantor Sokak asfalttı. Sonra <laughs> geldiler, kilit taş yaptılar. İyi, 3 sene sonra geldiler, 4 sene sonra kilit taşları söktüler, granit taş yaptılar. Ya arkadaşım, <laughs> sen sorsana, bu mahalleli bu taştan memnun mu? Değil mi? Niye söküyorsun? Niye ediyorsun? Yok abi. Bir bakıyorsun kepçeler mepçeler çalışıyor. Kilit taşlar söküldü, granit taşlar yapıldı. Önce beton attılar, sonra üstüne granit taş. Sonra her arıza su patlamasında hepsini kırıyorlar abicim. Tamirat yapsınlar. Bir gün Yeni Mahalle'ye doğru giderken yanımda da bir arkadaşım var. O yolu da öyle bir yapmışlar ki artık yani yürüyemiyorsun. Yani bir baktım bir tane hanımefendi Yeni Mahalle'den Çengel'e doğru yürümeye çalışıyor.
Evet abi.
Kazmışlar, hanımefendi nereye basacağını bilmiyor, nasıl yürüyeceğini bilmiyor, korkuyor düşerim diye. Hanımefendi dedim ki hanımefendi kusura bakmayın, affınıza sığınarak size dedim yolun bitimine kadar eşlik edebilir miyim? Ki ben eve gidiyordum, ters yoldan Çengel'e döneceğim. Baktım ki dedim zorlanıyorsunuz, düşmeyesiniz diye. Memnun olurum dedi. Hanımefendiye eşlik ettim. Hanımefendi koluma girdi çünkü tutunamıyor, düşecek. Yol kazılmış. Harfiyatlar yolun üstünde.
Mayın tarlası gibi.
Aynen öyle.
Tabiri caizse.
Hanımefendi dedi ki siz dedi Beynun Akyavaş'ı tanır mısınız dedi. Dedim ki ismini duydum. Hatta bizim NATO yolunun ismi de Beynun Akyavaş Caddesi oldu. Şu anda dedi kolunuzdaki hanımefendi dedi benim Beynun Akyavaş dedi.
Hmm.
Ben algılayamadım başta.
Peki kimmiş o?
Beynun Akyavaş yazar bir hanımefendi. İnternetten bakarsanız ve hanımefendiye Çengel'e kadar eşlik ettim. Hanımefendi teşekkür etti.
Ayrıldık. Sonra sormuş, beni sormuş, bulmuş ve telefon açarak da eşlik ettiğimden dolayı da teşekkür etmek istedi ve görüştük. Tekrardan görüştük kendisiyle Beynun Akyavaş'la. Ki şimdiki NATO yolunun ismi de Beynun Akyavaş. Biz hanımefendiye niye yardım ettik? Çünkü yol mayın tarlası gibi bir yol.
Evet.
Korktuk hanımefendi düşer düşer diye. Yani bu insanlığın kaidesidir. Yani iyilik yapmak evet sevaptır. Allah rızası için derler ama önce iyilik yapmak ve sevap kazanmak insanlığın kendisinin gereğidir yani iyilik yapmak yani. İnsan olarak da birine bir yardım ediyorsan, bir fakire, bir yoksula, zor durumda birine bir yardım ediyorsan o senin insanlığındandır yani.
Evet.
Sonra da sevabı. Bunu da Allah takdir eder yani sevabını kazanır mıyız, kazanmaz mısın? Onu ben bilemem yani. Sen insanlığın için önce yardım edeceksin.
Evet.
Şimdi dedin ya Ramazanlar.
Evet.
Ne dedim sana baştan? Ramazanlar aynı. Bayramlar aynı. Gelenekler hep aynı. Fakat insanlar değiştikçe diyorlar ki eski Ramazanlar nasıl? Şimdi beni üzen tarafları söyleyeyim. Bak yeni mahalleden laf açıldı da. Şimdi yeni mahallede Müslüman komşularımız vardı, Türk komşularımız vardı. İftar zamanı biz dışarıda oynarken biri çağırırdı oğlum. Hadi oğlum iftar oluyor gel arkadaşlarını da al gel. Biz de kalkardık giderdik bir arkadaşımızın evinde. Onlarla birlikte iftar yapardık. Şimdi sanmıyorum ki mahallede bir komşu oğlunun arkadaşlarını da çağırsın. Hadi iftar sofrası hazır bırakın oyunu gelin sofraya dediğini bilmiyorum. Şimdi var mı yok mu? Sanmıyorum olacağını. Beni Ramazan'da üzen olayları söyleyeyim. 11 ayın sultanı bereketiyle geliyor. Bereketiyle gelirken ben isterdim ki daha Ramazan gelmeden tartışmalar başlıyor. Pide kaç para olacak? Etin kilosu arttı. Bakliyatın kilosu arttı. Ya niye arttırıyorsun? Madem ki 11 ayın sultanı, Ramazan ayı, bırak da deyin ki arkadaşım biz bir ay boyunca maliyetine satacağız. Hiç olmazsa fakir fukara da desin ki evet ya bakın Ramazan ayı 11 ayın sultanı bereketiyle geldi. Yani bir de kaç para olacağını tartışmasını 20 gün tartışmasını yapıyorlar. Bir ay tartışmasını yapıyorlar. Fırıncılar Odası Başkanı farklı açıklar, fiyatlara bakıyorsun farklı. Hangisi doğru hangisi yanlış bilemem. Şimdi Çengelköy'de de görüyorsun pide 400 gram pide 25 lira. Ekmek 10 lira. Fırıncılar Odası Başkanı açıklıyor pidenin fiyatı bu olacak. 60 lira kilosu olacak diye. Halk ekmek açıklıyor 350 gram pide 10 lira olacak.
Ya bunun bir standardı yok mu? Bırakın standardını. Ya desinler ki etin kilosu almış başını gitmiş. Bakliyat deseniz öyle. Ya
400 küsür zannedersem etin kilosu abi.
fazla 600.
Fazla, 600 mü oldu?
600, 600. Şimdi benim vurgulamak istediğim 11 ayın sultanı gelirken, Ramazan ayı bereketiyle gelirken, bırakın da bereketiyle gelsin de fakir fukara da desin ki evet ya keşke 12 ayda Ramazan olsa da ucuz et yesek, ucuz pide alsak, fiyatlar makul olsa, daha düşük olsa.
Evet. Denetim sıfır abi. Denetim yok ya.
Ben bunu isterim. Ben mesela ne isterim? Fırından ekmek alıyorsun, 10 lira veriyorsun. Niye fırıncılarda veya fırıncıların tezgahında terazi yok? Ekmeği tartarak versin sana veya pideyi tartarak versin.
Evet.
Sen 10 lira veriyorsun. Kaç gram ekmek aldığını biliyor musun? Bilmiyorsun. Tart abicim orada. Yok, olmaz.
Hiç olmazsa değil mi abi?
Niye? İşlerine gelmez.
Gramına göre sat vatandaşa hiç olmazsa yani.
Ya
Ne kadar geldiyse o kadar ya.
o kadarın parasını al ya. Pide alıyorsun. Sen pideye veriyorsun şimdi 25 lira, 400 gram pide. Gidip birine tartırsan olmaz. Koy abi terazinin üstüne. Kaç gram geldi pide? 400 değil de 380 gram geldi. 380 gramın parasını al ya.
Evet. Evet.
Ben bunu birkaç kere söyledim halde ya dediler senin işin mi yok? Benim işim yok değil ama yap, koy bir terazi. Hiç olmasa ne sen müşterinin hakkını ye, ne müşteri de senin hakkını yesin ya.
Evet. Evet. Maalesef öyle oluyor abi.
Ondan sonra Ramazan'da şimdi bakıyorum
Çok çok fahiş fiyat uygulanması var abi. Bildiğin gibi yani kaç? 10 tane hurma 200 lira abi şu anda.
şimdi bakıyorum televizyonlarda, haberlerde işte iftar menüleri kaç para olacak?
10 hurma 200 lira olur mu ya?
İşte bu kadar çeşit olursa, bu kadar çeşit olursa, bu kadar çeşit olursa bu. Ya parası olan var, olmayan var, giden var, gidemeyen var. İnsanları da imrendirmeyin ya.
Evet.
İmrendirmeyin ya.
Evet.
1500 liraya iftar menüsü diyor. 300 liraya iftar menüsü diyor. 800 lira. Ya giden var, gidemeyen var. Alan var, alamayan var. İnsanları niye imrendiriyorsun ya?
Hatta Ramazan ayında abi benim düşünceme göre yani benim isteğim de o zaten devamlı. Biraz önce bahsetmiş olduğum gibi her şeyin maliyetini hatta düşüş bile yaşanmalı yani bence.
Ya işte o işte vurgulamak
Yani fiyatlarda düşüş bile olmalı. Senede bir kere geliyor zaten.
istediğim buydu.
Yani bir ay
Bir ay maliyetine satsınlar, biz bedava versin demiyorum kimseye.
tabii tabii tabii.
Haşa, öyle bir niyetim yok. Maliyetine versinler ve fakir fukara desin ki, imkanı olmayanlar da desin ki evet ya 11 ayın sultanı bereketiyle geldi. Hakikaten 11 ayın sultanıymış. Bak eti de alıyoruz 300 liraya, pideyi de aldık. Ne bileyim 10 liraya Böyle bir fiyat indirimi olsun isterdim, olmasını isterdim yani.
Evet.
Şimdi insanlar diyor ki Ramazan ayında alışveriş yaptık. Fiyatlar aldı başını gitti. Keşke 11 ayın sultanında fiyatlar maliyetin olsun. Bir ay ya, bir ay maliyetin olsun.
Evet. Daha önceden de vatandaşlara şey vardı. Belediyelerin kurmuş olduğu
Çadırlar vardı.
iftar çadırları vardı ama o da yok artık.
Yok mu?
Ha yok, o kalktı herhalde.
Ha, bilmiyorum. Bakacağız.
Kalktı. Çünkü eskiden vatandaşlar mahalle arasına da koyuyordu şeyleri.
Koyuyorlardı, evet.
Evet. Şimdi onlar da yok. Çengelköy'de durum nasıl oluyor abi? Eskilerden sizin zamanınızda durumlar nasıldı yani?
Vallahi
İftarda.
Çengelköy'de herkesin kapısı açıktı. Kimi görüyorsan gel iftarı beraber yapalım. Ama şimdi güzel bir tarafı var. Çengelköy Çınaraltı Çay Bahçesi'ni biliyorsun.
Evet.
Oranın ortakların aldıkları kararlar var, yaptıkları işler var. Biliyorsun ki orada 7/24 yemek çıkıyor. Bu 7/24 yemeğe gidiyorsun.
Evet.
Karnın açsa orada oturuyorsun. 5 kuruş ücret ödemeden paranı yiyorsun. Onlar da bunu Allah rızası için yapıyorlar insanlara.
Evet.
İmkanı olmayan, sıkıntısı olan gelsin orada bir kap yemeğini yesin.
Evet.
İşte Çınaraltı'nın gelenekleri sürdüren bir Çınaraltı var.
Ramazan'da da iftar sofrası, sofraları var.
Ramazan'da da iftar vakti kim niyetliyse, kim oruçluysa orada gidip iftarını açabiliyor. Ha, sabaha karşı da gelirse de sahurunu da orada yapabiliyor.
Evet.
Ve onlar da bu işi Allah rızası için Çengelköy halkına yapıyorlar. Kendilerine de bir kere daha bir teşekkür etmek istiyorum. Böyle duyarlılığı için.
Biz de Çengelköy TV olarak teşekkür ediyoruz.
Ve tabii geleneklere uymak güzel ama esnafın da geleneklere biraz uysun ya, fiyatları abartmadan.
Evet.
İnsan evine bir kilo tatlıyı, bir kilo da almasa da bir yarım kilo tatlıyı alıp da götürebilsin. Sen
Abi bir tatlı 48 lira ya. Tek bir baklava dilimi ya.
hiçbir esnafın penceresinde veya dükkan kapısında bir yazı gördün mü? Ramazan dolayısıyla satışlarımız maliyeti nedir? Halkımızın bilgisine öyle bir yazı gördün mü?
Vallahi buralarda hiç denk gelmedim abi.
Gelmesin, gelemesin de.
Evet. Denk gelmedim.
Ha, ben isterim ya, benim en gücüme giden. Fırınlarda niye terazi yok abicim ya?
Evet.
Tezgahın üstünde terazi olsun ya.
Evet.
10 lira veriyorsun ekmeğe. Acaba 10 liralık ekmek alıyor musun?
Abi hep şişme ya. Şişiriyorlar yani. Sorduğun zaman da gramajı yüksek diyorlar. Bilmem ne diyorlar.
Nerede terazi var mı ki orada tartarsın?
İşte yok da sana öyle diyorlar satarken yani.
Ha, sana öyle diyor. Sen şimdi alsan ekmeği gidip de bir başka esnafta tartımını yapsan, eksik olsa gitsen ne diyeceksin sana?
Abi emin ol, emin ol, emin ol şu çevredeki fırınlardan, ayrı ayrı fırınlardan, ayrı ayrı aynı şekilde ekmek alsak, ayrı ayrı terazilerde taksak var ya neler olur neler. <laughs> Yani
Ya biz bir şey istemiyoruz ya. Fırının tezgahında bir tane <laughs> terazi olsun dedik ya.
eyvallah. Yani gramajına göre değil mi abi? Gramajı bence dediğin gibi abi daha sağlam.
Abi kasaptan et alıyorsun, adam tartıyor veriyor, ona göre para veriyorsun.
Evet.
Pastaneden kurabiye alıyorsun, tatlı alıyorsun, adam tartıyor da veriyor sana.
Evet.
Ona göre parasını veriyorsun ve gönül rahatlığıyla veriyorsun.
Evet.
Çünkü adam tarttı diyorsun yani.
Evet.
Ama fırından <laughs> aldığın ekmeğin veya aldığın pidenin neyi tartılmış hiçbir şey. Hiçbir şey.
Peki Tanaş abi son olarak
Ya canım. Evet.
Çengelköy'ümüze, takipçilerimize, bizi sevenlere son olarak bir mesajınız var mı Ramazan'la ilgili?
Var. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sağlıkla, huzurlu olsun. Ve Ramazan'ın bitiminden sonra da hayırlı bayramları olsun. Aile büyükleriyle, çoluklarıyla, çocuklarıyla hayırlı bayramlar, sağlıkla, huzurla bir yaşamları olsun. Ve memleketimizde de hayırlı bayramlar olsun. Tüm insanlığa da selam olsun.
Selam olsun. Evet arkadaşlar, sohbetimizin sonuna geldik.
Selam olsun.
Biz de Çengelköy TV olarak vatandaşlarımızın Ramazan ayını kutluyoruz. Allah mübarek etsin. Tanaş abinin de dediği gibi herkesin bayramı mübarek olsun, kutlu olsun, sevdikleriyle herkes bir olsun inşallah.
Amin. Amin.
Bizlere destek olmak için abone olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağ olun.